Nasıl devam ediyor burası?
Yarim senden ayrılanına geçtin abi.
Elif dedim, B dedim. Kız ben sana ne dedim?
Bak teyzeme maşallah.
Bunlar torunlarım ya benim, şeyler, yeğenlerim ya. Kimler almışlar? Biz kocadık artık.
Ama bu bayağı bir şey böyle.
Hakikaten sözler de şey istiyor öyle düz söyleyemezsin yani.
Ben çok güzel söyledim ama siz söyleyemiyorum.
Ben de ses olaydı.
Adil abi olmadı şeyi bak koro halinde de gider o. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek aman Allah. Komple söylenir yani.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek anam anam, bu kadar dilek.
O kadar dilek ya.
O yarın yüzünü bir daha görmek anam anam, bir daha görmek. Bana nasip değil dizinde yatmak anam anam, dizinde yatmak. Dizinde yatıp da yüzüne bakmak anam anam, yüzüne bakmak. Gel anam anam yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına.
Tamam diyorum sözleri de
Ayrılık hasreti. Değil mi?
Yok, söyledim zaten.
Ayrılık hasreti canıma yetti. O değil mi?
Yok devamı.
Ayrılık hasreti canıma yetti anam anam, canıma
Sözleri burada işte başta devamlı.
Yok işte onu dedim.
yetti.
Ama teyzen söylüyor.
Bu kadar yani.
Ağladı gözlerim, yaşları bitti anam anam,
Yok ama bu bölümde
Yok, o yok. Ben normal türkü Radyoda var.
yaşları
Belki o şeydir, eski bir versiyonda şeyde vardır.
Ağladı gözler. Niye yazmayın orada?
Yazmıyor bu senin söylediğin burada.
İyi anam anam
İşte teyzem biliyor ama.
Bunlara bakma sen onları yeni
yaşları
Gel abi.
değiştir.
Bize bakmıyor.
Aman aman.
Zalımızda lale sümbül gül
Ha? Yok.
Aman aman.
anam anam sümbül.
Ya.
Bak.
Ha, aman aman var orada yani.
Demek ki o kısmı eski bir. Evet, eski.
Bence de.
Eridi yüreğim tükendi bitti diyeceğiz. Ondan sonra gel anam anam gel yanıma işte otur. Eskiden bunlar çok vardı.
İbrahim Tatlıses gibi yapacağınız. Baktınız ki çıkış yok. Kara yüzü. <laughs> Oradan devam edeceğiz. Çıkış olmadı mı?
Onu güzel uyduruyorlar ya. Hemen kaynatıyor da.
Bakıyor artık daha gitmiyor. Hemen kara üzüm adasına başlıyor.
Kaynatıyor.
Le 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 canım, gönlüm sevmez bendeni, esmer sen güzelsin.
Bak bunlar nasıl biliyorlar. Gördün mü? Hemen.
Olursa kız olsun, le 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 canım. Ben de söylerim. Esmerler yollardasın, esmer sen güzelsin.
Ha böyle duruyor. Sana şey geliyor.
Gelme diye, küstüm siye.
Üstüm
Siye.
Bir öpücük vermedin.
Vallahi
Bir öpücük vermedim,
vallahi
Yok evet.
nalına da vurdu.
Çok sıcak.
Türkiye'nin çarşıda nalına da vurdu.
Burası gerçekten öyle miydi?
Rende vurur rende aykırı kara girdi.
İpin ucu,
Öyle gidiyor zaten.
ipin ucu bendedir.
Tamam, ondan sonra rende vurmaya başlıyor.
Lele canım, bir ucu bedendedir. Esmer sen güzelsin, alem bilir.
Zahide vurur. Hadi Zahide diyor.
Benim gönlüm sendedir.
Esmer sen güzel.
Esmer sen güzelsin.
Niye hep esmerlere şarkı yapılıyor?
Gelme diye küstüm siye, gelme diye küstüm siye.
Biraz
Bir öpücük vermedim, vallahi dargınam siye.
Çay.
Bir öpücük vermedim, vallahi dargınam
Çay. Çay.
Çok şeydir böyle.
siye.
Ha bunları da götür kalabalık etme.
Ümran, benimkisini alacak mı? Ümran, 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 içindeki meleklerle.
Çay. Teyze çay. Ya demlisi alırım ben. Ne dökecektim ona be.
Ulan borçları al abi.
Ha içinde zaten vardı ya.
Ümran, Ümran.
Borçları al, borçları.
Ha, boşları al
Boşlar var.
Bu biraz abisi bakayım mı buna?
Aha, o
İçer misin abla? Yok sen içersin.
Boşları yok. Bu masanın da hesabını.
Hesabı getireyim mi?
Bunların hesabını al.
Aman da beni niye gösteriyor?
Ama içindeki meleklerle çok hesaplı.
Bunlardan otel masrafı da alacağım.
Ha biz iyi iyi. Zaten biz izletiyoruz.
Çaylar bunlar.
Bahçeden gelir sesi. Hoş
Dere kıyısında çamazı söylüyor kızlar o gece.
Ah ciğerimi, ah ciğerimin köşesi.
Ay, söylüyor.
Aman yolla, be yoluna yolla, yolla, İstanbul'a yolla, yolla, yolla yar yolla.
Bir sürü çikolata yiyen Murat mıydı?
Ne?
Tamam demedi yok.
Kim yedi bunları? Sen yedin.
Bu da Hilal'i söyleyecek. Hilal yedi.
Bu ailede bir tane çikolata sevmeyen yok. Kesin.
Hilal yedi Hilal.
Odama dostum yok, kitaba el basarım. Senden başka, senden başka dostum yok. Aman yolla, be yoluna yolla, haydi yolla, İstanbul'a yolla, yolla, yolla yar yolla.
Babamın torunu olduğu nerede bile? Akşam bu saatlerde telefon.
Aman
Akşamın ufkundayım.
Akşam oldu hüzün.
Niye beni taklit ediyor?
Vakit.
Ben yine hasret.
Bu son fasıldır.
Başka girden başka.
O başka yerden, sen başka yerden, ben de şeyden gireyim. Nereden gireyim?
Boş resim miydi neydi? O da güzeldi. Boş tablo muydu? Resim miydi?